Herkese merhaba arkadaşlar. Şu müziği kapatayım. Şöyle ufak bir akşam motovlogu yapmak istedim. Umarım sesimi de güzel bir şekilde alabiliyorsunuzdur. Saat on dokuz. Benim saatim bir yirmi yirmi beş dakika ileride. Akşamın yedisinde böyle bir sokağa çıktım. Moralim biraz bozuk. Moralimin bozuk olma sebepleri, iki sebebi var. Ee, geçenki Martı Tek videosunda izleyenler görmüştür. Ee, çok hadli hadsiz yorumlar yapıldı. Hani yapılacak iş değil. Ya Instagram D M'den yazanlar zaten ayrı bir kafa. Martı Tek'le alakalı başka bir video yaptığımda e, Martı'nın çalışanlarından bir kişi yazdı bana. Eski çalışanlarından. E, onun önerileri oldu. E, söyleyeceği şeyler vardı. Onları e, da paylaşacağım. Ama onun Martı videosunu bekliyorum. Bu ara havalar kötü gidiyor ama neden moralim bozuk? Şimdi iki sebebi var dedim. Birincisi, benim e, Allah'a şükür Martı yapmaya ihtiyacım yok arkadaşlar. Hani Allah beni inşallah da o pozisyona düşürmesin. Hani ben normal bir şekilde ekmeğimi kazanabiliyorum zaten. Aradan geçmeyeceğim. Ben orada sadece yapacak olan insanlara e, göstermek için, hani arkadaşlar bakın bu iş böyle diyebilmek için yaptım o işi. Ve videonun sonunda da söylüyorum zaten, bu iş diyorum yapılmaz diyorum yani. Eğer çok ihtiyacınız yoksa, alternatifsiz kaldıysanız yapılacak iş değil. Yani Trendyol, Yemek Sepeti, Banabi bilmem ne, bunları yapmak daha sağlıklı olur. Çünkü insan taşımanın sorumluluğu çok büyük diyorum. Ona rağmen işte yapılacak iş değil. Taksiciler falan yazmış bana. Tekrar söylüyorum, ben bu işi yapmıyorum arkadaşlar. Çok da kafama takmıyorum. Ee, bir de nazara çok inanıyorum ben. Nazar değdi o videodan sonra. Ufak bir kaza geçirdim. Ee, videoda belli olur mu bilmiyorum ama şu sağ sinyalin kırıldı. Ee, sağ tarafım biraz çizildi. Motorum devrilmedi. Ee, çünkü şey var, anti devrilme engelleyici var. Yani ani bir durum oldu. Motor boşta. Motor devrileceğini anlıyor ve kendini kilitliyor. Yan kalıyor yani, böyle yan bir şekilde kalıyor.
Sonra ben e, heyecanlandım. Çünkü motorun üstünde değildim o ara. Bir çukura düşmüştüm. Motoru itmeye çalışıyordum. Motorun önündeydim. Motor bir daha düştü bu sefer. Bir sağa şey önce bir sola düşmeye çalıştı. Kendini kurtardı. Sola devrilmedi ama ikinci de kendini kurtaramadı. Sağa devrildi. O sırada sinyalim kırıldı. Yere çarptı yani. Biraz da çizik oluştu. Bu yüzden nazar değdiğine inanıyorum yani şahsen. Umarım sesimi de güzel bir şekilde mikrofon alıyordur. Almıyorsa da artık şey yapacağım. Geçenki Martı videosunda benim şu an konuştuğum gibi bir mikrofon yoktu arkadaşlar. Adobe'den yaptım. Adobe'nin biliyorsunuz gürültü engelleme sistemleri var. Yapay zeka. Onunla sesimi temizledim ama arada böyle kuç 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 <laughs> konuşuyormuş gibi oluyor birileri. Aslında kimse konuşmuyor o yapay zekadan dolayı. Yine baktım çok rüzgarlı olacak çünkü bir dakika, telefon çalıyor. Evet, telefon geldi de kusura bakmayın. Herif nasıl makas atıyor ya? Ne diyordum lan? Ne dediğimi de unuttum. Ha. Yani işte motor devrildi, kaza yaptık. Nazar değdi arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Tam yoluna çıkmışken biliyorsunuz bir motorcu kardeşimizi kaybettik. Kurye bir kardeşimiz. İki tane çocuğu var. Ee, bildiğim kadarıyla bir tanesi Down sendromluymuş. Allah rahmet eylesin. Allah geride kalanlara sabır versin. Adam resmen cinayet işlemiş. Yani motoru arızalanmış olabilir, lastiği patlamış olabilir. Bakın burası emniyet şeridi. Benim ee, benim motor sürmemi bilen arkadaşlarım zaten bilir. Ben çok sakin motor sürerim. Emniyet şeridine de böyle girmem kolay kolay. Yol boş çünkü. Bakın şu an yol boş. Yani bu emniyet şeridine girmemi gerektirecek hiçbir durum yok. Böyle giderim abi sağdan sağdan. Acelem varsa orta şeritten. Mümkün olduğunca sol şeridi sadece olması gerektiği gibi sollamak için kullanıyorum ben. Bakın ani frenleme oluyor. Ön taraf aniden durdu. Ben göremiyorum tabii. Ne yaptım? Yaktım dörtleri, arkamdakini uyardım. Ee, sollama şeridi olarak da sol şeritten sollama yaparım. Şimdi bu arkadaşımız da emniyet şeridine giriyor. Bomboş yol. Daha deminki gibi. Arkadaş Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu arkadaş kardeşimize, abimize vuruyor. Benden de büyük, otuz sekiz yaşındaymış galiba. Ben otuz bir yaşındayım. Abimize vuruyor. Ve abimizin orada canını alıyor. altı gün hastanede kaldıktan sonra maalesef Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Allah rahmet eylesin. Gani gani ekmeğinin peşinde öldü. Ekmeğiyle uğraşırken öldü. Trendyol mu yapıyordu, yemek sepeti mi yapıyordu bilmiyorum ama umarım bu firmalar da geride kalanlara, çocuklarına, annesi, kadı, karısına destek olurlar.
Bir kortej yapıldı, motorcu korteji. İnsanlar gittiler, kuryeler kornalara basa basa eylem yaptılar. Arkadaşlar, haklı davanızı sonuna kadar destekliyorum. Herkesin eylem yapma hakkı var. Tabii ki taşkınlık olmadığı sürece. Benim merak ettiğim, aklımın ermediği, cahil kafamın yettiğince, bakın yerde renk değişikliği var. Şöyle bir kaçalım. <laughs> Şunu merak ediyorum abi, yani bu adam nasıl yurt dışına çıkabiliyor? Yani buna kim izin verdi? Buna, bunu kim sağladı ya? Bence bunun bir araştırılması gerekiyor. Ayrıyetten yürüyüş, işte motosiklet korteji, bunları yapıyorsak bence toplanıp Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na doğru yürüyelim, sürelim vallahi. Yani Tayyip Erdoğan'ın bunu fark etmesini sağlayalım. Tayyip Erdoğan hepsini fark edemez arkadaşlar. Cumhurbaşkanı olabilir ama onun da yanında adamları var. Adamları, danışmanları ona söylemediği sürece bu adam bütün piyasayı, gündemi takip edemez. Adamın gündemi zaten yoğundur. Sesimizi bu şekilde duyurabiliriz. İşte haber videosunun altında okudum. İşte hiç büyük motosiklet yok, lüks motosiklet yok. Hayır, ben vardım büyük motosiklet olarak. G S'çiler vardı. Afrika Twin'liler vardı. Vardı yani. Uydurmayın. Sadece kurye olduğu için o kişi, kuryeler toplanmışlar ama o kuryelerin de gündelik hayatlarında kullandıkları bir motosiklet var sonuç olarak. O kortejde de motosikletler vardı farklı farklı. Önemli olan bu değil yani. Biz motorcular olarak birbirimize eskisi kadar sahip çıkamadığımızı düşünüyorum. Eskiden birisi bize küfür etse durup hayırdır çeksek hemen abi ne yapayım, önümde de polis var, nasıl yol vereyim sana? Hemen iki üç motorcu durup hayrola kardeşim, var mı bir sıkıntı, yardım lazım mı diye bize sorardı. Artık o da yok. Motorcuların birlik beraberliği azalmış durumda. Ben bundan rahatsızım. Ee, bu durumun düzelmesi gerekiyor bence en hızlı şekilde. Tekrar birlik beraberliğimizi sağlamamız gerekiyor. Biz iki teker sürenler olarak bizim bizden başka kimsemiz yok. Bir de ben şuna da karşıyım trafikte. Bakın önümdeki scooter elli C C veya yüz yirmi beş C C. Ben dört yüz C C'lik bir motor sürüyorum. Şimdi ben bu adamın götüne girip sağ, onu sağlayıp sollamamın hiçbir mantığı yok. Arkadaşlar korkutuyorsunuz. Daha büyükler de beni korkutuyor. Arkamdan gelin işte. Niye şimdi bak adam mis gibi sürüyor. Sinyalini de vermiş. Niye bu adamı korkutayım? Bak bu adam zaten uygun pozisyonu yakalayınca yolunu da veriyor. Yani problem yok. Lütfen birbirimize bu konuda saygılı olalım.
Evet, gündemimiz bu şekilde. Ee, tekrardan kurye kardeşimize Allah rahmet eylesin. Bunun gibi çok olay var. Sadece bu bir cinayet olduğu için bu kadar öne çıktı ama e, hepimizin başına gelebilecek şeyler bunlar. Ben şimdi buradan sola döneceğim. Bir anda başka biri sağa dönmeye karar verebilir. Hani her zaman gözümüzü dört açalım. Tekerimiz her zaman düz bassın. Bu konuyla alakalı eklemek istediğiniz sizin de bir şey varsa yorum kısmına yazın. Ara ara böyle gündemden konuları konuşup paylaşmak isterim. Eğer ilginizi çekerse. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Martı Tek videosu da havaların biraz ısındığını gördüğüm an çekeceğim arkadaşlar. Onun dışında YouTube'a zaten oyun içeriği üretmeye devam ediyorum. İlginizi ne çekiyorsa hepsi var benim kanalımda. <laughs> Hiç problem yok. Hoşça kalın.